Annem iyi ki de canım annem bana öğretmiş. Şifa olsun herkese. Gazipaşa'nın Toroslarında yaşayan yörüklerin yapmış olduğu bu ayran tarhanası tamamen bir şifadır. Ben emekli öğretmen Zahide Atay. 26 yıl tarih öğretmenliği yaptıktan sonra emekli oldum ve Toroslara, yaylaya göçmeye başladım. Ve ocaklığımız da var. Neden dedim, annemin yapmış olduğu o lezzetli çorbadan ben de yapmayayım. Benim çocuklarım da nasiplensin dedim. Ve bu lezzetli ayran tarhanası çorbasını yapmaya başladım. Ayran tarhanasının içerisinde ayran artı buğday yarması var. Pişiriliyor. Dibi tutmaması için sürekli karıştırmanız lazım. Kurutuluyor. Sonra da çorba yapılıyor. 5 litrelik ayran için 1 kilo buğday yarması vardır. Bu kadar tarhanadan 2 kişilik bir çorba elde edebilirsiniz. Kurutmuş olduğumuz bu tarhanayı akşamdan ıslatıyoruz tarhanamızı. İçerisine biraz da börülce atıyoruz. Börülceyle haşladığımız börülceyi tabii ki börülceyle beraber iyice karıştırıyoruz. Karıştırdıktan sonra baktık kıvam almış, istediğimiz kıvamda bir çorba olmuş. Üzerine de tereyağı, zeytinyağı kavurup kırmızı toz biber ilave ediyoruz. Eğer hastaysanız bu çorbayı yerken çok soğuk bir günse yanına da bir de soğan kırıp yediğiniz zaman tamamen doğal bir antibiyotik gibi sizi iyileştirir. Şifadır. Çocuklarım da çok beğendi. Gazipaşa dışındaki fuarlara katıldığımız zaman pek çok Gazipaşalı ayran tarhanası çorbası var mı diyerekten geliyor ve biz de mutlulukla onlara satmaya devam ediyoruz. Gazipaşa'nın Toros Yaylası'nda yaşayan yörüklerin yapmış olduğu ayran tarhanası şifadır. Annem iyi ki de canım annem bana öğretmiş. Şifa olsun herkese.